Merhaba boğalar, Anahata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bu yorumlar zamansız, istediğiniz herhangi bir 7 gün ya da bir hafta içerisindeki olay için dinleyebilirsiniz. İkinci olarak bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Son olarak enerjiler değişebilir. Dedikten sonra gelin bir de Dream Decoder'dan bir kart alalım. Ve başlayalım. Flowers. Allah Allah, niye sürekli çiçek, böcek, <laughs> ağaç, börtü, böcek çıkıp duruyor ya. Hiç de öyle hissetmiyoruz halbuki, değil mi arkadaşlar? Şimdi burada çiçek bana şeyi çağrıştırıyor. Narinlik ve dağılma. Şu çiçeğin adını hiçbir şekilde bilmiyorum tabii ki. Ama bu üflediğiniz zaman pıtı pıtı dağılan çok aslında hassas, narin bir hayvancağız ya. Dolayısıyla dikkatim orada ve sanırım konu da biraz bu. Çünkü bu hafta karşınızdaki bir zat-ı muhteremle biraz böyle bir diyaloğunuz, biraz böyle bir deneyiminiz varmış gibi gözüküyor. Şimdi kimden başlasam ya? Çok kafam karışıyor. Sizden mi başlasam? Tamam, şöyle anlatayım. Hem sizden hem ondan başlayayım. Karşılıklı karşılıklı gidip durayım. Şimdi bu arada kedim sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Hırıl gırıl duyduğunuz şey. <laughs> Midem değil. Three of Swords ve Two of Cups. Şimdi şöyle bir şey var. Biriyle, bu bence romantik bir şey. Açıkça söylemek gerekirse öyle hissediyorum. Ya da yani romantik olabilecek bir şey olmayabilir. Durumunuza göre alın. Her halükarda bir ortaklık. Siz biriyle el ele vermek istiyor gözüküyorsunuz. Yani biriyle bir araya gelmek istiyor gözüküyorsunuz. Biriyle birlikte olmak istiyor gözüküyorsunuz vesaire. Sizin sınırlarınız belli bu konuyla ilgili ya da genel olarak insanlarla ilgili ya da nasıl desem. Yani bu insanlarla bir araya gelme ya da ilişkilenme konusu sizin için çok basit bir şeymiş gibi gözüküyor. Basit, yani şöyle basit, kolay anlamında basit değil. Net, yani kafa karıştıracak bir şey yok. Neyi korumak istediğinizi biliyorsunuz. Kimlerle görüşmek istemediğinizi biliyorsunuz. Burada bir insan kalabalığı var, göremiyor olabilirsiniz. Kimlerden uzak durduğunuzu biliyorsunuz. Yerinizi biliyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Yani sizin için ilişki ya da ilişkilenmek ya da ortaklık kurmak meselesi karmaşık bir olaymış gibi gözükmüyor. Yüzeyde en azından, eyleme geçmek açısından. Ama karşınızdaki kişi için öyle gözüküyor. Çünkü karşınızdaki kişiyle alakalı şöyle bir durum var. Çok arafta bir yerde karşınızdaki kişi.
Yani burada gördüğünüz gibi High Priestess kartıyla Three of Swords var. Burada iki tülin arasında kalmış bir karakterden bahsediyoruz. <clears throat> Ve burada da gördüğünüz gibi kalp her taraftan çekiştiriliyor. Yani en belki dümdüz yorum şu olur. Bu iki kartın kombinasyonu ile ilgili. Belki hala unutamadığı, sevdiği bir insan olabilir. Ama bana daha fazlası varmış gibi gözüküyor, geliyor. Yani daha fazlası derken şunu söylemeye çalışıyorum. Hayatının zemininde sıkıntı varmış gibi. Yani sağlam ve net bir zeminde oturmadığı ya da durmadığı için biraz da kendini de kaybetmiş gibi sanki. Hani ben neredeyim, ben nerede duruyorum, bana ne lazım, bana ne lazım değil, ben ne istiyorum, ben neyi istemiyorum gibi sorulara cevap veremeyecek kadar kaybolmuş gözüküyor aslında <clears throat> karakter kendi içinde. Ve dediğim gibi en basit yorumu bir başkasından daha hoşlanıyor olması olur. Ama bana daha çok şey gibi geliyor. Hani hayatta böyle kafamızın karıştığı dönemler olur ya. Ne istediğimizi bilmiyoruzdur. O yüzden bir sürü şey istiyoruzdur. İşte bir sürü kariyer düşünüyoruzdur. Bir sürü insanı değerlendiriyoruzdur. Bir sürü yeri, yani böyle kalbimizde net bir şey olmadığı için ya da net bir zeminde duramadığımız için bir onu bir bunu bir şunu isteyip duruyoruzdur. Çünkü bir türlü netleşemiyoruzdur. Yani kafamız çok karışıktır. Şimdi bu karakter biraz böyle bir durumda ve özellikle bu hafta içerisinde bir kalp kırıklığı kartı çıktığı için bu hafta içerisinde bunun ağırlığını bilhassa hissediyor gözüküyor. Yani ben nerede durduğumu bilmiyorum, ben ne yaptığımı bilmiyorum, nereye gittiğimi bilmiyorum. Hayat her yönden çekiştiriyor, neye öncelik vereceğimi bilemiyorum. Hani ne yapacağımı bilemiyorum, hayatım karma karışık falan diyor gibi. Sizin hayatınız öyle değil ama. Yani sizin hayatınız sanki şu karttan anladığım yani en azından çok şeymiş gibi yani. Sanki yaptığınız iş belli, konuştuğunuz insanlar belli, beklentileriniz belli. Her şey sizin için %90, %80 belirliymiş gibi. Dolayısıyla sizin kafanız çok rahat, çok berrak ya da eylemleriniz ona göre. Ve siz sanki bu kişiye şey diyorsunuz, ben seni istiyorum yani. Arkadaşlık olsun, ortaklık olsun, konunuz her neyse. Fakat siz de şimdiye kadar sanki bu isteme eylemini çok ne desem <clears throat> zihnen veya eylemde yapıyormuş gibisiniz. Sanki duygusal olarak hiç yaklaşmamış gibisiniz karşı tarafa. Yani nasıl anlatabilirim bunu ya? Bu biraz bana şöyle geliyor.
Sizin belki biraz eğlenmek için, belki flört etmek için, belki çok ılık bir ilişki olmasını beklediğiniz bir flört meselesi bu hafta en azından sizin için duygusal bir derinlik kazanmaya başlıyor. Çünkü bu biraz şey gibi. Sanki ya en kolay anlatım bu. Sanki bir insanla flört ediyorsunuz, bir şeyler konuşmaya başlıyorsunuz. Aslında siz tamamen belki akşamı güzel geçirmeye çalışıyorsunuz. Örnek veriyorum. Fakat karşı tarafla öyle bir sanki enerjiniz uyuşuyor ya da o öyle şeylere, öyle bir ruh haline giriyor sanki öyle şeyler ağlayıp ağlayıp zırlamak demek istemiyorum böyle şey gibi, kötüler gibi. Yani öyle derin mevzular anlatıyor ki size bir anda sanki ona çok derin ve yoğun bir sempati duyuyorsunuz ve aranızdaki ilişki bir anda derinleşiyormuş gibi. Dediğim gibi siz çok daha belki flört enerjisindesiniz, belki çok daha rahat bir enerjidesiniz. Sizin için her şey belli. Sizin için hayat çok basit gözüküyor şu ara. Ya da bu konu basit, yani bu konuya yaklaşımınız çok basit. Ne var arkadaş işte iki konuşuyoruz, ne var yani hani gibi. Konu sizin için çok yüzeysel ve basitmiş gibi gözüküyor. Fakat karşı taraf sizin ondan beklediğiniz yüzeysellikte ve basitlikte, yüzeyseli burada kötü anlamda kullanmıyorum, yani derinliği olmadan yüzeyde demeye çalışıyorum. Sizin beklediğiniz yüzeysellikte ve basitlikte size yaklaşamıyor çünkü kendisi öyle bir yerde değil. Yani kendisi her şeyin biraz kaosa sürüklendiği, her şeyin biraz kaotik olduğu bir noktada olduğu için size öyle cevap verebilmesi mümkün değil. Ve bunun mümkün olmadığını siz bu hafta çok daha net anlıyorsunuz, tamam. Yani ben ya bu insanla, şu iki kartla konu şuraya geliyor. Ben ya bu insanla derin ilişkiye girerim. Yani bu insanla görünen o ki goy goy şeklinde ilişkilenmek ya da çok basit tatta ilişkilenmek diye bir şey yok. Ya ben bu insanı artısıyla eksisiyle derin, belki mevzularıyla, belki problemleriyle, belki sıkıntılarıyla tam yakınlık anlamında kucaklarım. Ki bu aslında çok hoşlandığınız bir şeymiş gibi şu an en azından gözükmüyor. Çünkü belki bu da sizin bir süredir kaçtığınız şey. Çünkü bu kadar derinleştikten sonra o kupaların altından, yani bu kadar duygusal aktarıma, bu kadar duygusal paylaşıma girdikten sonra siz kendi içinizden de ne çıkacak, onun içinden de ne çıkacak bunu bilemiyor gibisiniz. Yani ilişki biraz fazla hızlı ilerliyormuş gibi bir durum var aslında bu, öyle söyleyeyim. Bunun da sebebi şu. Karşı tarafın işte çok derinlerde bir yerlerde olması, karşı tarafın belki o kadar da kendini iyi hissetmiyor olması. Yani o şu an eğlenebilecek noktada değilmiş gibi. Ona belki derinlik, işte şefkat, belki anlayış, çok daha ciddi bir ilişki lazımmış gibi. Romantik de olsa, arkadaşlık da olsa fark etmez. Dolayısıyla bu hafta sizin için şeye karar verme haftası olacak. Ya bu insanla ılık takılamıyorsam tamamen iletişimi soğutacağım ya da bayağı soğutacağım. Hani kavga küslük değil ama bayağı soğutacağım. Çekeceğim kendimi buradan.
Ya da suya gireceğim yani. Yapacak bir şey yok. Atlayacağım o suya gireceğim yani. Bakacağım o kupaların altında ne varmış. Bana açıkçası kararı pozitif yönde, yani girmek yönünde verecekmişsiniz gibi geliyor. Çünkü biraz niyetinde ve umudundasınız. Karşı tarafın geçirdiği şey, durum, süreç neticesinde geçici, yani geçici bir sıkıntı yaşıyor hayatıyla ilgili. Bu atlatıldığı zaman daha iyi olacaktır her şey. Dolayısıyla hani burada böyle bir pürüz var diye bu fırsat, çünkü bu kişi öyle veya böyle sizin Ten of Cups'ınız yani kuponunuz, esas mutluluğunuz, hayaliniz, arzunuz falan. Yani böyle bir şeyden dolayı, engelden dolayı, böyle bir pürüzden dolayı ben bu fırsattan vazgeçmem diyor gibisiniz. Zaten yani her şeyi biraz bu konuyla ilgili inada bindirmiş gibi gözüküyorsunuz. Boğa, biraz da buna dikkat edin derim. Yani karşı tarafı bırakmamak konusunda ya da karşı tarafa ilişki dayatmak konusunda diyeceğim açıkçası. Karşı taraf çünkü biraz şey gözüküyor, yani hayatının çok gerçekten kaotik, karmaşık, karışık, içinden çıkamadığı, arafta hissettiği, tam kendi arzusunu ve zihnini toparlayıp bulamıyormuş gibi gözüküyor şimdilik, aklınızda bulunsun. Evet, bu haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.